Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa gelenler için ismim Nida Sabancı, moda makyaj güzellik hakkında sizler için videolar çekiyorum. Bugünkü konumuz da bir challenge. Makyaj yapacağız fakat e, normalden biraz farklı olacak. Normalde şurada gördüğünüz sıralamayı kullanıyorum. Fakat bunu tersten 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 gideceğiz. Bakalım nasıl olacak. Fazla vakit kaybetmeden hemen videoya geçelim. Şimdi e, ben <laughs> bunu kafam karışmadan yapabilmek için şöyle notlar aldım. E, az önce de gördüğünüz gibi bazla başlıyoruz. Fondöten, kapatıcı, kontür, transparan pudra, pudra, bronzer, allık, e, highlighter, kaşlarımı yapacağım, göz farı süreceğim, eyeliner, kalem süreceğim, rimel süreceğim, sabitleyici sıkacağım. Normal sıralamam buydu. Fakat bunu tam ters sırasından gidiyoruz. Yani sabitleyiciyle başlayıp sonra böyle pıt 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 yukarı doğru gideceğiz. Dediğim gibi kafam karışmasın diye yanıma notlar aldım. Fazla vakit kaybetmeden başlayalım. Baz olarak şu Beaulis'in Stop It bazını kullanacağım. Ee, bunu geçen yaz almıştım. Böyle çok çok iyi değil ama ferahlatmak adına güzel oluyor. Peki bozulmuş olmasına kaç puan? Heh. Başardım. Aslında bu çok abuk bir aşama değil. E, makyajı tutsun diye de bazen sabitleyici spreyle makyaja başlıyorum. Fakat diğer adımlar bayağı ürkütücü. Yani bence böyle çamur bulamaç tarzı bir şey olacak ama who knows. Ee, sonra gözlerle <laughs> devam ediyoruz ve gözlerle devam ederken de ilk rimelle <laughs> başlıyoruz. Neden? Ee, şimdi rimelimi aldım. Rimel olarak da şu şeyin, L'Oreal'in False Lash'ını kullanıyorum. Çift taraflı bazlı. Ee, bazını kullanmayacağım. Bazını kullanmayacağım değil. Bazını açtım. Evet. Rimelimi de sürdüm. Rimelimi sürdüm. Şimdi ben kalemi her zaman şu göz içlerime uyguluyorum. Yine o şekilde gözümün içine kalem uygulayacağım. Yani bu adımlar bence çok sıkıntılı değil. O yüzden hızlı geçiyorum. Kalem olarak da her zaman kullandığım Yves Saint Laurent'in şöyle klasik siyah waterproof eye pencil var. Evet. İşin batırma kısmına geldik.
Eyeliner çekeceğim. Evet, kalemi sürdük. Eyeliner çekeceğim. Yine burada da bir şey yok. Okeyim. Burada da okeyim. Eyeliner'ımızı da çekelim. Eyeliner olarak da ben bu ara sürekli bunu kullanıyorum. Yazın en sevdiğim eyeliner olabilir. N Y X'in Epic Ink Liner'ını alıyorum ve kuyruklu bir eyeliner yapıp geliyorum. Evet, eyeliner'ımı sürüp geldim. Şu ana kadar bir sıkıntı yok. Eyeliner'da tek sıkıntım şu oldu. Zaten kirpik liftingim olduğu için, bir de rimel sürdüğüm için kirpiklerim bayağı kıvrıldı. O yüzden eyeliner'da birazcık zorlandım ama çok değil. Yani şu an çok bir şey yok. Ama şimdi bu eyeliner gidecek zaten. Far olarak Revolution'ın şu Kisu far paletini kullanacağım. Ne yapacağım konusunda hiçbir fikrim yok. Tamamen doğaçlama gidiyor. Ama soft tonlar tercih etmeyi düşündüm. Palet şöyle. Ee, buradan böyle doğaçlama bir şeyler yapacağız. Zaten amaç size burada makyajı göstermek değil. Nasıl rezil ederim kendimi? Tamamen o. Evet. Hadi farla başlayalım. Çok fazla eyeliner'ıma getirmemeye çalışacağım. Tabii böyle bir şey mümkünse. Evet. Göz makyajımı yaptım. Korktuğum kadar olmadı. Yani eyeliner'ım aşırı aşırı silinmedi. Ama tabii ki o ilk etkisi de kalmadı. Şimdi göz altlarımı olabildiğince dağınık sürdüm. Çünkü zaten kapatıcıyla falan. Yani mükemmel bir <laughs> makyaj yapmaya çalışmıyorum aslında. Neyse, göz makyajımız da bitti. Sonra ne geliyor biliyor musunuz ardından? Far bazı. İşte burada işlerin cılkının çıktığı <laughs> noktadayız. Ben far bazı olarak Balm'ın Put on a Lid on It isimli, Put a Lid on It isimli bazını kullanacağım. Bunu seçtim çünkü bu en azından renksiz. Sadece parlaklık veren bir baz. Belki dedim bir umut farı daha güzel gösterir. Sizin bir inancınız var mı buna? Benim pek yok. Şöyle parmaklarımla aldım. Böyle. Yani tamamen böyle şey eriyen falan bir şey. Ama bu mahvedecek şu an bazı şey farımı. Hadi deneyelim. <laughs> Sürülen far nasıl yok edilir isimli çalışmama hoş geldiniz. Bazımı sürdüm. Ya tabii ki böyle normal sürerkenki gibi de berbat etmedim. Parmaklarıma pıt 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 dokundurdum. Şu an tatlı bir parlaklık var ama pek de renk kalmadı. <laughs> Hadi devam edelim. Ee, kaşlarımızla devam ediyoruz. Kaş için ben ne getirmişim? Bakalım. Ha, kaş için Kaş sabitleyicisi ve kaş kalemi getirdim. Golden Rose'un Long Stay, Long Stay Precise Brow Liner'ını, Wet n Wild'ın da sabitleyicisini kullanıyorum. Ben önce kaşlarımı doldurup sonra aslında sabitliyorum. Fakat şu an tersine gittiğimiz için önce sabitleyeceğim, sonra dolduracağım. Ya gözde falan çok bir şey göremedik ama e, bence yüz berbat olacak gibi bir his var içimde. Gerçi gözde de göz kapaklarım şu an harika görünüyor da. <laughs> Kirpiklerim boyandı. Şeyim, eyelinerım boyandı. Mükemmel. Hadi kaşlarımı doldurayım. Yalnız kaşlarımı doldururken o kadar zorlandım ki. Islak olduğu için asla boyamadı. Yani olduğu kadar yine şöyle bir doldurdum. Sonra ne demişiz? Kaşlarımız da bitti. Highlighter. Highlighter'la başlıyoruz. Ne kadar hoş. Evet, yeni adımımız için <laughs> likit highlighter kullanacağım. Ee, bugün Balm'ın bir şey Mary Dew Manizer'ını kullanacağım. En parlak bu var çünkü şu anda. Evet, boca ettikten <laughs> sonra şunu da atıyorum. Ve highlighter'a kendimi buladıktan sonra ben biraz bol sürdüm çünkü kapatacağız zaten birazdan. Harika görünüyorum. <laughs> Asla e, elim aza gitmez. Şöyle. <laughs> Sonra ben normalde allıktan sonra highlighter kullanıyormuşum. Şimdi allığımı süreceğim. Allık yine likit kullanacağım. Çünkü yani her şeyi toz kullanırsak bu işin içinden çıkamayacağız. Ee, aa, şu an yıkım. Rujumu sürmedim. Rujum ilkti. O zaman bunu süreyim. Bundan çünkü en son ruj sürüyordum. Bu adımı atlamıştık. Tamam. Bundan sonra rujumu süreceğim. Ee, Glossier'ın şu Cloud Paint'lerinden kullanacağım. Bunlara muadil Maybelline Cheek tonları çıktı biliyorsunuz. Ama bunlar da çok güzel. O da çok güzel. Ben ikisini de beğeniyorum. Şimdilik. Bunlar da biraz pigmentli. Böyle az az kullanmaya çalışacağım. Ama yine kapatacağız zaten bunu. Bir de gittim en koyu rengini aldım ha. Sürdüm. Çok tatlı. Hadi bakalım. Bu ne? <laughs> Yanık. Ama zaten kapatacağız. O yüzden hiç umurumda değil yani. Bolca sürüyorum. Şuna baksanıza, yanmışım ya. Yüzüme tüp patladı. Videoyu çekmeden yüzüme bir tüp patlatayım dedim. Rujla devam edelim. Ruj olarak L'Oreal'in şu Balmain'ini kullanacağım. Asla netlenmeyen. Şöyle bir rengi. Bunu bir ara çok kullanıyordum ben. Ee, ne rengi bu?
Confession rengi. Dudak kalemi olarak da Flormar'ın Stylomatiklerinden e, S L sıfır dört numarası. Önce rujumu süreceğim, sonra çerçeveleyeceğim. Harika. Hadi rujumla başlayalım. Evet, bu dudaklarda zaten kullanılan bir yöntem. Önce ruj sürüp sonra kalem sürmek. Bu da çok koymadı. Devam ediyoruz. Aldıktan sonra bronzer sürüyormuşum. Aferin bana. Yani önce normalde tabii de şu an sonra. Ee, bronzer'ı şöyle yayvan bir fırçayla L'Oreal'in Back to Bronze'unu kullanacağım. Böyle bolca yüzüme yine boca ediyorum. Fondötenle bunların hepsini kapatacağız. Hiçbir şey kalmayacak. Bronzer'ımızı da sürdük. Yüzüme tüp patladıktan üç saniye sonra video çekmişimdir. <laughs> Sonra pudra. Harika. Pudra olarak Sephora'nın e, klasik pudrasını kullanacağım. Ben bunu çok seviyorum. Yapısı çok güzel. Böyle de çok şey olmayacak gibi, böyle topaklanmayacak gibi diye umut edip bunu kullanıyorum. Ve allığımızın gidişi. Ben size dedim hiçbir şey kalmayacak. Evet. Neyse, biraz daha var. O iyice şeyle, fondötenle tam oturacak diye umut ediyorum. Umutlarım o yönde. Pudradan sonra transparan pudra. Neden? Çünkü gözlerimi kapatmışım. Göz altlarımı. Ah, transparan pudra olarak e, L'Oreal'in şu Infallible Magic Loose Powder'ını kullanacağım. E, neden bilmiyorum. Zaten transparan pudrayı hangi şeyin al-, yani hangi transparan pudrayı kapatıcının altına sürerseniz sürün iğrenç bir görüntü olacaktır. O yüzden çok da önemsemedim hangisi <laughs> olacağını. Evet, bunu da sürdük. Harika gidiyoruz. Şu an yüzüm o kadar <laughs> yakından çirkin ki en son bitirince yakınlaştıracağım size. Transparan pudradan sonra kontür yapıyormuşum. Yani önce kontür yapıyormuşum da işte siz sıralamayı ters düşünün. Ee, kontür olarak da Clinique'in Chubby Stick'ini kullanacağım. En sevdiğim kontür ürünüm. Bolca videolarımda da görüyorsunuz zaten. Yeterince berbat değilmiş gibi burun kontürü yapıyorum. <laughs> Kontür de bitti. Kontürden sonra kapatıcıya geçiyorum. Maybelline'in Instant Anti-Age Eraser'ını kullanacağım.
Kapatıcı nasıl dağıtılmaz, dağıtılamaz isimli çalışma. Şu toz ürünlerden dolayı asla dağılmıyor. Ama şundan mutluyum, aldığım normalleşiyor. Ama tamamen kapansın da istemiyorum. Kafamda deli sorular. Son adımlara yaklaşıyoruz. Kapatıcımızı sürdük. Sıra fondötende. Fondöten olarak da e, Mini Pony'nin şu Miniso Perfect Drop'larını kullanıyorum. Çünkü bu böyle yok gibi bir fondöten. Çok aşırı kapatıcılığı yok ve hafif. Yani siz bunu artık ne dersiniz bilmiyorum. Hile mi dersiniz ama bunu uygun gördüm. Bence ben bunu süngerle süreyim. Daha düzgün olacak. İnanıyorum. Yüzüm kireç beyazına nasıl döndü isimli çalışma. Bu arada süngerimi ıslatmadım çünkü toz ürünler kullandığım için iyice çamur olmasın dedim. Fakat enteresan bir şekilde sanki makyajım topluyor gibi ya da odada yeterince ışık yok ve ben öyle hissediyorum. Şimdi bunu da sürdükten sonra ee, bir lacivert kalmıştı vardır ya, öyle bir cümle. Ona geçiyoruz. Baz. Son adım. Artık sonunda sonu. Baz olarak Pore Refining Primer kullanıyorum L'Oreal'in. Ee, bunu biraz çalkalıyorum ve yüzüme böyle pıt pıt süreceğim. Yani boca etmeyeceğim çünkü yani en azından birazcık düzgün bir makyajımsı bir şey oldu gibi bunu mahvetmek istemiyorum. Böyle serum uygular gibi şöyle şöyle sürüp fondötenimi dağıtıyorum. Ben hep bazımı böyle sürerim zaten, biliyor musunuz? Ve bitti. Bakalım başka bir şey yok. En son ben normalde de ferahlamak adına şöyle şey sabitleyici spreyler sıkıyorum. Cilası olsun diye sprey sıkıyorum. Şimdi böyle baktığınızda karşıdan çok güzel görünen bir makyaj gibi olabilir. Her şey harika. Mükemmel. Şimdi sizi yakına alıyorum. Gözlerimi görüyorsunuz. <laughs> Konuşmaya gerek yok. Pek farım kalmadı. Eyelinerım kapandı. Kirpiklerim boyandı. Siyahlığı kalmadı.
Göz altlarım harika. Göz altlarım normalde olmayan morluklar <laughs> oluştu göz altlarımda. Rujum idare eder, kurtarır. Hatta onda biraz yamuk sürmüşüm. Yani cildimde gördüğünüz gibi hiçbir renk yok. Sadece ve sadece fondöten var. O kadar da renkli sürmüş olmama rağmen. Highlighter'ım yine bir nebze duruyor gibi ama bronzer ve kontür ve allık asla kalmadı. Ve cildim şu an o kadar katman katman ve böyle kuru duruyor ki pudrayla falan yaptık ya. Bakın şimdi. Asla hiçbir şey kapanmadı. Ay. Evet. Asla hiçbir şey kapanmadı ve böyle kuru kuru cildim. Böyle şey yani katman katman çok kötü. Evet. Muhteşem bir videonun daha sonuna geldik. Umarım böyle bir video izlemek sizi memnun etmiştir. Ee, yapmak beni pek memnun <laughs> etmedi. Denemek istedim ama yani sonuç bence çok da iyi değil. Böyle bir şey denemeyin. Günlük hayatınızda yapmayın. Bu tamamen böyle acaba ne çıkardı? Ha, korktuğum kadar kötü olmadı. Ben böyle daha çamur çamur bir şey bekliyordum ama highlighter fondöteni sürene kadar bildiğiniz çamurdu. Ee, allığım bildiğiniz yüzüme tüp patlamış gibiydi. Yani onları toparlamak bence bayağı zor. Ama onun dışında e, makyajı genel olarak beğendim. Bu paleti genel olarak beğendim. Yani bu kadar zulme bile güzel dayandı bence. Ee, eyeliner'ı zaten konuşmuyorum. N Y X'in eyeliner'ı mükemmel. Bir şans verebilirsiniz. Ama dediğim gibi tersine makyaj pişmanlıktır. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz abone ol butonuna tıklamayı ve zil butonuna tıklayıp yeni çıkan videolardan ilk siz haberdar olmayı unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.